Kokteyltender programından merhaba. Bugün sizlerle paylaşacağım kokteyl Blue Hawaii. Blue Hawaii kokteylini neden yapıyoruz? Neden mavi renkli kokteyl seçtik? Takipçilerimizden Ramiz Akyıldız'ın isteği üzerine. Geçen bir mesajında benim için mavi bir kokteyl yapar mısın dedi, mavi renkli. Ben de tabii ki dedim. Bu kokteyli Blue Hawaii Ramiz Bey için paylaşacağım sizlerle. Buradan da Ramiz Bey'e armağanımız olsun. Kokteylimizi yapmaya başlıyorum. Kokteylimiz için rom kullanacağım sadece alkol olarak. 6 cl white rom, ananas suyu, sıkma da kullanabilirsiniz. Katı meyve suyundan konsantre olarak da kullanabiliriz. Bir 10-12 cl arası ananas suyu kullanıyorum. Bir göz kararı kokonat püresi. Ve en son olarak da kokteyl rengimizi veren blue curaçao kullanacağım. Burada bir sıkıntı var akıtmadığı için. Şöyle şu şekil kullanıyorum. Portakalı sadece zest için kullanacağım. Şöyle yarım zest olarak. Umarım Ramiz Bey de bu kokteyli dener, beğendiğini söyler.
Evet, kokteylimiz sunuma hazır. Evet, istediğiniz gibi mavi bir kokteyl Ramiz Bey. Şimdiden afiyet olsun dilersiniz. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Instagram'dan da kokteyltender olarak takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, iyi günler.